Deepfake teknolojisi, yapay zeka kullanarak gerçek gibi görünen ancak aslında sahte olan video ve ses kayıtları oluşturmayı mümkün kılıyor. Bu teknoloji, eğlence, eğitim ve sanat gibi alanlarda kullanılabileceği gibi, kötü niyetli kişiler tarafından dezenformasyon, manipülasyon ve itibar zedeleme gibi amaçlarla da kullanılabiliyor. Deepfake'in gerçeklik algısı üzerindeki etkileri oldukça karmaşık ve düşündürücü. Bir yandan, deepfake videoları o kadar gerçekçi olabilir ki, insanların gerçek ile sahte arasındaki ayrımı yapması zorlaşabilir. Haberlere olan güveni sarsabilir, siyasi manipülasyonlara yol açabilir ve hatta sosyal kaosu tetikleyebilir. Öte yandan, deepfake teknolojisi, gerçekliğin göreceli olduğunu ve her zaman göründüğü gibi olmadığını hatırlatıyor. Bu durum, insanların bilgiye daha eleştirel yaklaşmasına, kaynakları sorgulamasına ve kendi düşüncelerini oluşturmasına yardımcı olabilir. Deepfake, aynı zamanda, medyanın ve teknolojinin gücünü, etik sorumluluklarını ve şeffaflığın önemini de vurguluyor. Bu konuda sizin fikirleriniz neler yorumlarda paylaşıp, destek olmak için beğenmeyi ve bizi takip etmeyi de unutmayın. 1 dakikada pratik bilgiler.